Merhabalar. Arkadaşlar bugün Chery'nin üretmiş olduğu üst segment SUV bir aracı sizlere tanıtmak istiyorum. Biliyorsunuz, kanalı takip edenler de daha doğrusu biliyordur. Daha önceden yurt dışında videolar çekiyordum. Artık Türkiye'ye döndüm. Şehrimde Sivas'ta. Bugün nasip oldu. Bu firmaya geldik. İsmi de benim için çok yeni bir firma. Belki bilenler biliyordur ama ben yeni görüyorum. Daha önceden Chery'nin farklı isimlerde premium araçlarını görmüştüm ve videolar da kanalda var eğer izlemek isterseniz. Ancak bu Jaecoo benim için yeni bir araç. Araç gerçekten çok güzel. Hani her zaman söylüyorum ama ben araç zaten oldum olası otomobil beğenirim, severim. Bu da gerçekten çok çok güzel. Öncelikle şöyle araca yaklaşmadan önce bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Videoları eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Şimdi yaklaştım araca. Şu ortada çok büyük bir hava girişi var. Bakın sizlere şöyle göstereyim. Böyle parmaklığı andıran bir ızgarası var. Ortada artık marka amblemi yok. Markanın yazısı var. Yani Jaecoo diye okunuyormuş. Benim için de ilginç. Ters bir L harfi var. Böyle Kiril alfabesinde alışık olduğum harflere benzeyen ilk iki harf biraz farklı. Ama diğerleri E, C, O, O. Onları okuyabiliyorum zaten. Sizler de görmüşsünüzdür. Öncelikle yukarıda tam marka ambleminin altında arkadaşlar bir 360 kameranın kamerasını gördüm. Daha doğrusu bu araçta 560 kamera var. 540 kamera var, özür diliyorum. Ve onun öndeki kamerasını gördüm. Aşağıda plakalık. Plakalığın altında ve ADAS radar güvenlik sistemi var. Onun da kenarında yine bir hava girişleri var. Yine park sensörleri ön tarafta mevcut. Aracın çok ilginç bir far yapısı var. Bakın öncelikle şöyle aşağıdan başlayayım. Şurada bir aydınlatması var. Tam simetrik olarak karşısında. Yan taraflarda zannediyorum gündüz kısa farları var. İki parça ledler çok çok güzel duruyorlar. Aracın farları. Onun da üstünde yine böyle gündüz ledleri var ve parçalı. Bakın sizlere şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4 tane beyaz led lambaları var ve çok çok güzel. Ve yine burada asimetrik kesim bir lambası mevcut. İçi karartılmış ve çok hoş duruyor arkadaşlar. Bu ızgaranın da yine buralar krom ve içleri piyano bilek kaplı idi. Şöyle araçtan biraz uzaklaşayım. Ya araç ön taraftan çok çok güzel. Standart bir kaputu var ama araç enine çok geniş. Yani böyle kaputunu telefonun kadrajına sığdırmakta zorlanıyorum. Şöyle eni nereden baksanız 1.90'a yakın bir eni var. Belki daha fazla özelliklerine bakınca görürüz. Araç oldukça önden heybetli duruyor. Yine ön tarafta görüyorum, bakın orada bir radar sistemi aracın ön tarafında da mevcut. Bu aynanın arkasında, dikiz aynasının arkasında.
Hemen şöyle geleyim. Aracın içine geçmeden önce size şöyle özelliklerini göstereyim. Otomatik farları görüyorum. Elektrikli park freni, anahtarsız giriş çalıştırma, ön ve arka park sensörleri, işte 540 derece gelişmiş görüş sistemi, kamera sistemi, otomatik bagaj ki bu otomatik bagaj için arkadaşlar sonra da gösteririm. 4 farklı şekilde açabiliyorsunuz diye bir söylediler. Arkaya döndüğümde tekrar onu size hatırlatmak istiyorum. Panoramik cam tavan, elektrikli sürücü koltuğu, elektrikli yolcu koltuğu ayarlanabilir diye geçmiş. Ön koltuk ısıtma, çift bölgeli otomatik klima, aydınlatmalı ön makyaj aynaları. Bunları teker teker göstereceğim size. Ön ve arka kol dayama. Bu arada güvenlik sistemine geçmişken arkadaşlar 8 hava yastığından bahsettiler. Çarpışma önleme sistemi hem önden hem arkadan olduğundan bahsettiler. Bakıyorum burada başka işte yolcu tanıma, sürücü tanıma, yaya tanıma özellikleri var. 10 inçlik bir gösterge paneli, 13 inçlik bir multimedya ekranı, akıllı 20 ayrı sesi algılayan, 20 ayrı komutu algılayan sesli komut özelliği, Apple CarPlay, Android Auto ki bunlar kablosuz arkadaşlar. Gelişmiş bir ses sistemi varmış. Kabaca böyleydi. 64 farklı işte renkli ambiyans aydınlatması da vardı. Aracın şöyle yan tarafına geleyim. Araç hareket ettiğinde kaybolan kapı kolları mevcut. Önde ve şoför tarafından ve yolcu tarafından anahtarsız giriş özelliği var. Şöyle aynalar geldiğim zaman arkadaşlar bakın bu aracın rengi beyaz. Şuradaki çıtası siyah görünmüş. Çift renk gibi duruyor ama aslında çift renk olanları farklı. Onları da gösteririm biraz sonra. Aracın bu aynasındaki şu krom, plastik ama krom duran detay çok çok güzel durmuş. Ben çok beğendim onu. Yine 540 kameranın bakın burada kamerası mevcut idi. Aynaların üzerinde sinyaller var ve aynaların üst tarafı siyah, bu çıtayla benzer renkte geliyor. Çok güzel durmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle aracın ön kapısını açayım. Geldim buraya. Hemen dikkatimi çeken şuradaki mavi led ambiyans çok hoş duruyor. Bakayım üst taraf yumuşak. Burası dolgu dokulu. Şöyle yaklaştırayım arkadaşlar. Gerçekten hoş duruyor. Şu dokusunu çok beğendim ama yumuşak yumuşak. Buralar nubuk tarzı bir kumaşla kaplanmış. Deri değil. Deri ise de böyle farklı bir deri. Yok, hayır, bu deri değil. Ama insanın eline çok hoş bir doku geliyor. Şuradaki bu kapı tutuş açma kolunun şekli çok ilginç. Bakın gerçekten şöyle köşeli bir yapısı var ve çok güzel. Arkasında da böyle çizgili bir dekoratif bir parça kullanılmış. Çok hoş duruyor. Burada ay anahtarının ya da böyle ucu altılı yıldız anahtarının açabileceği bir düğme konulmuş ve çok çok şık duruyor. Bu krom parça çok güzel olmuş arkadaşlar bu evde. Geldim buraya. Ayna tuşlarının ve cam açma kapama tuşlarının ya da kilit tuşlarının etrafı krom kaplı ve uçları krom ile kaplanmış. Aşağıda oldukça geniş bir kapı içi bölmesi var ve çok çok geniş. Buralar sert plastik. Yine burada bir ses çıkışı var. Ses çıkışının üstünde de krom bir parça kullanılmış. Çok güzel gözüküyor. Şöyle biraz uzaklaşayım arkadaşlar. Kapı oldukça güzel ve tok kapanıyor bu arada. Şurada çok güzel bir tweeter ses çıkışına yer verilmiş ve krom kaplı. Şöyle geldim aracın iç tarafına. Burada dikey şekilde yerleştirilmiş bir hava çıkışı. Üstünde bir hava çıkışı var.
Şurada çok tatlı bir parça kullanılmış. Gerçekten güzel duruyor. Otomatik park freni burada. Bagaj açma tuşunu yine buraya koymuşlar. İşte bagaj açmanın 4 yoldan bir tanesi buydu arkadaşlar. Şöyle geleyim direksiyonu göstereyim size. Altı düz kesilmiş. 4 kollu bir direksiyon ama 3 kollu gibi aslında. Şu ortası birleşik vaziyette. Burada bir krom parça kullanılmış. Marka yazısı. Artık logo demeyeceğim buna. Marka yazısı ortada yer alıyor. Dokunmatik düğmeleri var arkadaşlar. Ve gayet şık duruyor. Şöyle çantamı şuraya alayım ve içerisine oturayım. Evet, şu anda arkadaşlar aracın içerisindeyim ve oldukça yüksekteyim. Gerçekten yüksek bir aracın içerisinde olduğumu, SUV'de olduğumu anlayabiliyorum. Direksiyon belki bir tık daha küçük olabilir miydi? Yok, gayet yeterli. Hoş bir direksiyon. Şu 10 inçlik multimedya bilgi ekranı, 13 inçlik gösterge ekranı. Şu kenarda size göstermiş olduğum arkadaşlar bu parça. Bakın buradan direksiyonun yanından devam ediyor. Buradan diğer tarafa doğru ambiyansın üstünde ambiyans olmak şartıyla devam ediyor. Yine kapılardaki bu döşemeler yumuşak bir malzemeyle kaplanarak aracın içinde de devam etmiş. Üst tarafı yine yumuşak arkadaşlar. Gayet güzel. Hava çıkışları burada yer verilmiş. Yine burada var. Ve kenarda bu taraftakine simetrik olacak şekilde bakın burada dikey yerleştirilmiş bir hava çıkışı var. Kapıyı size şöyle tekrar göstereyim. Çok çok güzel gerçekten. Hemen ön tarafa geliyorum. Burada iki tane kablosuz şarj özelliği var. Çok tatlı bir vites seçicisi var. Böyle robot gibi. Çok hoş düğmesi, M tuşu, RND göstergeleri, park freni tuşu. Burada bir joystick var. Zannediyorum mod seçici arkadaşlar bu. Burada multimedyayı kapatabileceğiniz bir tuşa yer verilmiş. Yine de pardon klima, özür diliyorum bunlar. Klima kontrol düğmeleri burada. Klima açık tuşu, otomatik klima. Burada bir dörtlü flanşör tuşuna yer verilmiş. Hemen geldim buraya. İki tane bardaklığı var ve telefonu dik koyabileceğiniz bir bölmeye yer verilmiş. Bardaklıkların içerisinde kıskaçları var ve çok güzel duruyor arkadaşlar. Bakayım burada bir askı aparatına kancaya yer verilmiş. Hemen şöyle torpidoyu açalım. Aydınlatmalı bir torpidosu var. Fakat torpidonun içerisi halı kaplı değil arkadaşlar. Burada bir kalem koyacak yeriniz de var. Geldim yukarıya. Burada otomatik kararma özelliği olan bir iç dikiz aynası var. Yukarıda arkadaşlar sunroof'un kontrol düğmeleri var. Perdesi tamamen açılıyor. Sunroof ise yarıya kadar açılıyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Otomatik kararma özelliği olan bir aydınlatması olan bir güneşliği var. Öyle söyleyeyim. Hemen yolcu tarafına bakayım şuraya. Sürücü tarafına. Evet, burada da yine kendinden aydınlatmalı bir makyaj aynası mevcut arkadaşlar. Lambalar LED bir şekilde, dokunmatik ve LED şekilde yanıyor ve gayet güzel. Şoför tarafı hariç 3 kapının üzerinde kapı tutamakları var arkadaşlar ve oldukça güzeller. Şöyle hemen geleyim kol dayamaya.
Burada yine bir göz var ama ne olduğunu henüz bilmiyorum. İleriye doğru devam ediyor. Burada bir kapağı var. Şu kapağını aldım. İçerisi halı kaplı olmayan ancak zemini plastik kaplı. Soğutmalı bir torpido gözümüz var arkadaşlar. Şöyle bakayım. Oldukça geniş, yeterli büyüklükte. Üzerindeki kapak da yine ses yapmasın diye bir halı malzemeyle kaplanmış. Kol dayamamız ileriye geriye hareket etmiyor. Üzeri dikişli deri ve oldukça yumuşak arkadaşlar. Ben çok beğendim kol dayamayı. Yine burada bir gösterge ekranı daha var. Keşke aracı çalıştırsaydım ama acaba burası yorgunluk tespit uyarısı mı sistemi mi ona emin değilim. Neyse. Geçeyim yavaş yavaş arkaya doğru. Şöyle aracın kapısını kapatayım. Oldukça tok kapanıyor kapılar arkadaşlar. Bu anlamda çok beğendim aracı ben. Bana biraz nedense Kia Sportage'ı hatırlattı desem yalan olmaz herhalde. Kumho marka lastikleri var üzerinde. Kapatılmış arkadaşlar. Genellikle elektrik araçlarda görmeye alışık olduğum bu jant yapısı. Çünkü onlar da kapalı olduğu için aerodinamik açısından, rüzgar direnci açısından öyle yapıyorlar. O anlamda jant çok güzel. Bakayım. Evet, buralar plastik arkadaşlar. Metal değil. Onu da söylemiş olayım. Araç çelik jantlı ancak bazı parçalar plastik bir parçayla kapatılmış. 235 50 19 ebatlarında lastikleri var. Şöyle arka kapıyı açtım. Yumuşak, yumuşak, yumuşak. Arkayla önün kapı malzemesi kalitesi aynı arkadaşlar. Şöyle geliyorum içeriye. Neredeyse hiç yok denecek kadar küçük bir şaft tüneli görüyorum burada. İlk gözüme çarpan çok güzel diz destekleri var arkadaşlar. Onları söylemiş olayım. Geldim şöyle aracın iç tarafına. Tüm şık olmayan kafalıkları var. Fakat burada şu kısımda çok tatlı bir desen kullanılmış. Bunu çok beğendim. Söylemek istedim. Geldim şöyle ortaya. Yani şaft tüneline yok desem doğrudur. Çünkü şu anda tam ortada oturuyorum. Ayaklarım şaft tünelinin üzerinde ve hiç kimsenin yerinden çalmıyorum arkadaşlar. Aracın arkadan öne görüntüsü bakın böyle. Biraz ışık yansıyor, kusura bakmayın. Tam net göstermek istiyorum ama gösterebildiğim bu kadar. Oldukça güzel gözüküyor arkadaşlar arkadan ön tarafı. Geldim buraya, bir hava çıkışına yer verilmiş. Burada başka alt tarafta bir Type-C, bir USB girişi var ve telefon koyabileceğiniz bir tutacak var. Yine koltukların arkasında 3 bölmeli koltuk arkası cepleri var. Yine buradaki koltuğu bakın buradan hareket ettirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik olmuş. Şöyle tam geçeyim, dizimi size göstereyim. Bakın burada 4 parmağa yakın bir diz mesafesi var ki ön tarafını kendime göre ayarlamadığım halde oldukça geniş oturan bir vaziyette. Aracın tavanı açık renkli bir malzemeyle kapatılmış arkadaşlar ve çok hoş duruyor. Oldukça ferah. Keşke sunroof açık olsaydı daha da ferah olurdu. Arka tarafta fiziki düğmelere yer verilmiş arkadaşlar. Fiziki düğmeli aydınlatmalara yer verilmiş. Ön tarafta ise LED idi. Geldim şimdi şöyle aracın içinden çıkayım. Kol dayamasını sizlere göstereyim.
Arka kol dayaması var. İki tane bardaklığı var ve bardaklığın kenarında plastik kıskaçları var arkadaşlar. Maalesef bagaja buradan ulaşılamıyor. Bu arada onu da söylemiş olayım. Evet, şöyle söylemediğim bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Yok, burayı hepsini söyledim. Kapattım. Şuradaki şu detay çok güzel olmuş arkadaşlar. Rüzgar için hoş bir detay olmuş. Tavan barları gayet yakışıklı duruyor. Aracın geldim şimdi arka tarafına. Jaecoo 7 aracımızın markası. Dediğim gibi Chery üretiyor. Premium bir araç. Arkadaşlar arka tarafta aracın marka yazısı ve içerisinde bakın böyle üçgen şeklinde küçük detayları var ve çok çok hoş duruyor. Yine arka taraftaki aydınlatma sistemi gayet güzel duruyor. Şöyle uzaklaşayım, daha net göstereyim. Bakın elektrikli araçlarda görmeye alışık olduğum bagajın tamamını geçen, ki yeni nesil araçlarda da böyle bagajın tamamını boylu boyunca geçen aydınlatma sistemleri var ve çok hoş duruyor. Şöyle aşağıya doğru eğileyim. Marka yazısının altında kamerasını gördüm. Alt tarafta difüzörün üst tarafında park sensörleri, krom renkli bir difüzör ve iki tane yalancı egzoz çıkışı var arkadaşlar. Ki egzozun gerçek çıkışı bakın şurada alt tarafta, tam şurada. Yalnız yalancı egzoz çıkışları da krom kaplı ve çok çok hoş duruyor. Ortada bir aydınlatmaya yer verilmiş. Şimdi bagajı siz isterseniz kumandadan açabiliyorsunuz, isterseniz içerideki düğme yardımıyla, isterseniz araca böyle yaklaşıyorsunuz, 5 saniye kadar bekliyorsunuz. Daha sonra araç dörtlüleri yakıyor ve bir adım uzaklaşıp bagajı kendisini açmasını sağlayabiliyorsunuz. Ya da üzerindeki düğme yardımıyla bagajını açabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şuradan bagajı açayım. Oldukça sert açıldı ve 475 litrelik bagaj karşımızda arkadaşlar. Oldukça güzel. Bu bagaj zemini isterseniz üst tarafa koyabiliyor olmanız gerekiyor. Ama sanırım koyamıyoruz. Bir bakayım. Yok, bunu koyamadım ama sanki çift zeminliymiş gibi duruyor arkadaşlar. Onu söylemek isterim. Bagaj zemini iki bölmeliymiş, yani iki kademeliymiş gibi duruyor. Burada bir pandizota yer vermemiş ancak bir perde mevcut arkadaşlar. Bence bagajı yeterli büyüklükte. Neredeyse 500 litreye yakın bir bagajı var ve oldukça ferah ve geniş bir bagaj hacmi var bana sorarsanız. Yine şu malzeme de oldukça kalın. Koltuklar 60'a 40 oranında yatabiliyor ve o zaman da 1370 yanlış hatırlamıyorsam bir litre genişliğinde bir bagaja sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Bagajı isterseniz şuradaki tutamak yardımıyla, isterseniz buradaki tuş yardımıyla kapatabiliyorsunuz. Evet. Şimdi aracı şöyle biraz uzaklaşayım. Bakın orada bir siyah rengi var. Yine burada yeşil rengi var ve gerçekten ben yeşilini çok çok beğendim. Tekrar etmek istiyorum. Yeni Kia Sportage'lara oldukça benziyor arkadaşlar araç yandan. Bu araç D segment ya da C segment değil, arada bir segment, C.5 diyor satıcıları kendisine. Yine jantların ortasındaki bu Jaecoo amblemi ya da yazısı çok çok güzel durmuş. Yine farklı bir rengi, bakın şöyle tatlı bir mavisi var. Onu da sizlere göstereyim. Arkadaşlar bunlar 4x2 versiyonu. Bu araç 1.6 turbo motorlu 145 beygir ve Yanlış hatırlamıyorsam 245 torku vardı diye hatırlıyorum. Eğer yanlış hatırlıyorsam sizler düzeltirsiniz arkadaşlar. Ben aracı gerçekten çok beğendim. Ha, fiyat konusuna da gelecek olursak arkadaşlar. Bakın şu beyaz ve siyah opak renkler ya da tek renkler öyle söyleyeyim. Bunlar 1995, 1 milyon 995 milyon söyleyemedim. 1 milyon 995 bin liraya satılıyor. Bu yeşil ile mavi ise arkadaşlar çift renk, üstleri siyah renkli 25 bin liralık ek bir renk farkıyla birlikte 2 milyon 20 bin liraya satılıyor idi arkadaşlar. Jaecoo 7 benim gözümden böyleydi. Bu aracın bu arada 4x4 versiyonu da var. Yakında o da gelecek. Eğer gelirlerse ve bana da izin verirlerse yine böyle sizlere onun da tanıtımını yapmak isterim. Eğer nasip olursa bir gün test sürüşünde yapar, kanala koyarım. Tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Eğer abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.